Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere for color işlevinin, yani for color'ın değiştirildiğindeki eventin oluşmasındaki işlevleri ve benzeri örneklerle göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle for color'ın değişme eventini tetikleyelim. Tamamdır. Bir tane butonumuz var her zamanki gibi. Burada color dialog kullanalım. Şimdi color diyaloğu attık. Buraya gördü, göreceğiniz üzere arkadaşlar. For color değerini değiştirelim. Form'un. Şimdi ne yapacağız? Eğer color dialog bir nokta show dialog eşit eşitse dialog ops dialog result nokta OK. Hani seçilmişse eğer ne yapsın? For color formun rengini color bir nokta değil color bir nokta color color rengini versin. Sonra ise arkadaşlar B'den gelen bir şey yok. Message box ile arkadaşlar ne yapalım? Diyelim ki yeni değer, yeni renk verisi diyelim arkadaşlar. Buna da ne, ne yapalım? İlgili for color'ın direkt to string'ini basayım. Okey. Rengini seçelim. Ne seçelim? Red olsun. Ve de black, black zaten white olsun. Tamam dedik. Color white seçtik mesela arkadaşlar. Şimdi seçmişiz? Color R G B değerleri gelmiş. Okey. Blue seçelim. Color blue. Olayımız bu arkadaşlar. İlgili formun color rengini, renk e, for color'ı yazı rengi değişirse arkadaşlar bu event tetiklenir ve istediğinizi bu şekil yapabilirsiniz. Bu eğitim videomuz da bu kadardı. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi, iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa hemen aşağıda bekliyorum sizleri.